Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir yeri keşfetmeye geldik. Deneyeceğiz bakalım. Balık var mıdır? Varsa neler vardır? Yine silikonlarla başlayacağız ama. Burası ufak bir gölet. Zemini de çok derin gibi durmuyor yani yapısı. Hemen de düştü dibe. Bakalım bir şeyler var mı? Ot mu? Yine mi ot?
Kenarları. Aha.
Aldı.
Aldı.
Güzel.
Oo.
Ha?
Boy güzel.
İyi. <laughs> Aha ben de aldım. Oo. Oo. Oba. <laughs> Ota girdi var ya.
Oley.
Büyüklüğünden ota soktu. Allah Allah.
Yeni mi senin?
<laughs> Ha?
Yeni mi senin?
Yok da güzel balık. Ota da girmiş iyice de kendini büyütmüş biraz. Ama yine de
Yok, güzel bu.
güzel boy. <laughs> Hoppa. <laughs> İşte böyle yeni denediğin yerden ilk atışta şöyle bir balığın gelmesi çok güzel bir şey.
Evet. Müthiş. Güzel oldu.
<laughs> Tamam, günü kurtardık. Anam anam anam. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şöyle görünüyordur inşallah. Hadi git bakalım. <laughs> Tamam. Bu arada kullandığım yemi de size göstereyim şöyle. zman Baby Ballerz. Dark and Stormy. Böyle bazen yeni denediğimiz yerler bizi illallah ettiriyordu. Vuruş olmuyor, hareket olmuyor. Hani bu deneme, yanılma. Ama burası size ilk baştan güzel bir umut verdi. İnşallah böyle devam eder. Sadece 3-4 balık yoktur. <laughs> Sığ bir yer. Ha, en derin yeri büyük ihtimal şu an 5 metredir.
Yok gibi.
Çöp çok fazla ama ya. Aşırı şişe atmışlar.
Evet, güzel. Çok büyük olmasa da güzel bir balık geliyor. O da girme gel. Hadi görüşürüz. Acaba başka balık var mı burada? Bakalım. Belki farklı bir türde vardır.
Belli olmaz abi. Peşinden bir şey gelir.
Gelebilir. Hadi git. Oo. Güzel atladı.
Şurada önümde.
Heh. Güzel. Hop. <laughs> Çok şükür ya. <laughs> Gel bakalım. Güzel bir balık daha. Hadi git bakalım. Ah. Güzel. Sen geldiğinden bu yana büyümüşler bunlar abi.
Evet, o zaman çok küçük abi.
Hadi git bakalım.
Şimdi biz ilerideki ağaçtan
Ah. Aldı yine aldı. Ah, ota girdi.
Evet. Şöyle. Bakın. Zman Guppy Grupz Baby Bass rengi. Ama beklerken kendi almış. <laughs> Ben bir bunun önüne bir geçeyim ya. Bir doğru değil. Takacaksam da önce olup.
Zaten ben şeye, şuraya baktım. Şey yok. Vuruş tarafı yok. Yani oradan güzel vuruyordu.
Ama tabii bu kendisi aldığı için mideye indirmiş.
Tabii o zaten kendisi alırsa
Ufak bir ameliyat yapacağım arkadaşlar. Balığı kurtarmak adına. Hadi git bakalım. Evet gitti. Çok şükür.
yalnız şeye taban çok bataklık. Aklı olmasın. Yani şuradayken şuraya kadar gömüldük.
Aynen abi, şuralarda bile öyle. Gel bakalım. Hop. Evet hadi git. Belki günün en ufağı geliyor herhalde. Hiç kafa atmıyor. <laughs> Yo güzel. Oo burada çıldırdı. Ah ya ah ah ah. Abi öyle bir atlıyorlar ki.
Bize götürüyor mu?
Direkt yutuyor ya. Silikonu büyüteyim bari. Hadi git. Çok şükür yaşadı.
Evet arkadaşlar, şöyle 60 milim microbite mikroşet atacağım. Balıklar yutuyor. Çok saldırganlar gerçekten. O yüzden biraz yemi büyütmek istedim. Güzel mi?
Vallahi güzel gibi. Yani olduğuna göre
Bırak bakalım. Güzel. Güzel. Evet. Güzel balık. Çok güzel bir balıksın. Renkleri çok güzel şahas. Mükemmel. Şu renklere bak. Canlılığa bak. Hadi git bakalım. Her aksiyonunda tık tık vuruyor, alamıyor birinde. Hiç pes etmedi de.
Abi benim silikon büyük mü?
Ha?
Büyük mü silikon?
He, 60 milime çıktım işte. Yuttu ya bir iki kere. Yutunca büyüttüm. Yeni mera, yeni balıklar.
Ya senin ölü balık ya. Evet, senin ölü balık.
Evet. Hadi bakalım. Aldık. <coughs> Tamam, seni salacağım. Niye zorluyorsun kendi şansını? Dur. Zaten insanların algıladığı gibi hani ip mücadeleyle alakalı da değil. Yani atış erimini, düşüş sunumunu güzelleştirir.
Yok abi zaten atışı düşürüyor ya.
Aynen. Hadi git bakalım. Ondan.
Onun gazı ondanmış.
Aynı şekilde benimki de yakalanmış. Hadi git.
Zaten böyle deneyip kaçalım abi. Bak. Güzel vurdu ama.
Güzel.
İyice dokun çıkarıp.
Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün aha avı sonlandırıyorum.
Yeni bir yer denedik. Güzel bir av oldu. İlk atışta direkt büyük alarak başladım. Evet, sonuncu da balıkla bitirmiş olacağız inşallah. Kaçmazsa. Güzel, keyifliydi. Yeni bir yer deneyip de güzel balık bulmak bizim için çok değerli. Kaçıp gelebileceğimiz yeni bir noktamız daha olmuş oldu. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.